Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle dördüncü sınıf fen bilimleri belki de en önemli konularından birisi maddenin özellikleri konusunu işleyeceğiz. Arkadaşlar bu konuyu çok ayrıntılı A'dan Z'ye bütün kısımların özelliklerini irdelemiş ve pekiştirmiş olacağız. Konuya geçmeden önce isterseniz size konuyla alakalı olabilecek birkaç kulağınıza çok ilginç gelebilecek bilgi vermek istiyorum. iki bin altıda Uluslararası Astronomi Birliği tarafından Plüton'un gezegen sıfatından, sınıfından çıkarıldığını biliyor musunuz? Evet çocuklar, iki bin altı yılına kadar Plüton da gezegenlerden birisi olarak kabul ediliyordu. Fakat o tarihte Astronomi Birliği toplanıp Plüton'u gezegen sınıfından çıkartıyor. Peki neden? Çünkü keşfedildiği tarihten bu yana Güneşin etrafında hiçbir zaman tam tur dönmemiş. Sizlere bir ilginç bilgi daha vereyim. Arkadaşlar, dil izinin şu özelliğini biliyor muydunuz? İnsanların yalnızca parmak izleri değil, dil izleri de birbirinden farklıdır. Yani şu an dünyada olan milyarlarca insan, geçmişten günümüze yaşayan belki milyarlarca insanın her birinin dil izi birbirinden farklı. Gerçekten ilginç değil mi? Yine gezegenlerden ilginç bir bilgi vermek istiyorum. Venüs gezegeninin diğer gezegenlerden farkının ne olduğunu biliyor musunuz? Evet, bu gezegenimiz saat yönünde dönen tek gezegen. Diğer bütün gezegenler saat yönünün tersi dönüş yaparken Venüs saat yönünde dönen tek gezegen. Son olarak çok önemli bir besin maddemiz olan bal ile ilgili ilginç bir bilgi. Arkadaşlar, bal güneş görmediği takdirde kesinlikle bozulmaz. Yani iyi korunduğu takdirde binlerce yıllık bir balı rahatlıkla tüketebilirsiniz. Maddenin özellikleri konusu arkadaşlar çok geniş bir konu ve tüm yönleriyle bu konuyu ele almaya çalışacağız. İlk olarak maddeyi niteleyen özellikler nelerdir? Bunlara bakalım arkadaşlar.
Maddelerin duyu organlarımızca algıladığımız özellikleri vardır. Bunlardan bazıları arkadaşlar renk, saydamlık ve opaklık, parlaklık ve matlık, sertlik ve yumuşaklık, pürüzlü ve pürüzsüz olma özelliği, tat ve koku. Arkadaşlar maddeyi niteleyen özellikler suda yüzme ve batma, suyu emme ve emmeme, mıknatısla çekilme veya itilme şeklinde ifade edilebilir. Şimdi suda yüzme ve batma deyince ne anlayacağız? Cam, taş, porselen, kumaş gibi maddeler suda batarken tahta, yaprak, plastik top gibi maddeler suda yüzer. Arkadaşlar maddenin suda yüzmesi ya da batması büyük ya da küçük olmasıyla ilgili değildir. Maddenin cinsi, türü ve şekli ile ilgilidir. Bazı maddeler suda yüzer, bazıları batar demiştik. Örnek olarak görüyorsunuz. Elmanın arkadaşlar yüzde yirmi beşi havayla dolu olduğu için bir kısmı batar, bir kısmı suyun yüzeyinde kalır. Fakat burada bazı maddelerin, örneğin vidanın suyun altına indiğini, yani battığını görüyoruz. Tahta parçasının ise batmayacağını, misketin, bir bilyenin suyun dibine çökeceğini, yani batacağını söylüyoruz. O yüzden suda yüzme ve batma özelliğine dikkat etmiş olalım. Suyu emme ve emmeme özelliğine gelecek olursak, su ile temas ettiğinde suyu emen maddeler toprak, kağıt, sünger, havlu, kumaş gibi maddeler suyu emerler. Su ile temas ettiğinde suyu emmeyen maddeler ise demir, cam, plastik, porselen gibi maddelerdir. Resimde de görüldüğü gibi yağmurda elbisesi suyu emen Mustafa bu su altında ıslanırken Ali ve Ayşe yağmurluk ve şemsiye sayesinde yağmurdan korumuş olurlar. Dolayısıyla şemsiyemiz ve ayakkabımız suyu emmez iken kazağımız, peçeteler, havlu suyu emerler. Bir de demiştik ki mıknatıs tarafından çekilen ve çekilmeyen maddeler vardır. Mıknatıs demir, nikel, çelik ve kobalt gibi maddeleri kendine doğru çeker arkadaşlar. Fakat kumaş, tahta, cam ve plastik maddeler mıknatıs tarafından çekilmez. Örneğin çelik tencere, demir çekiç, nikel levha mıknatıs tarafından çekilirken cam bardak, tahta oyuncak, porselen vazo, plastik kaşık mıknatıs tarafından çekilmez.
Bu üç özellikle beraber neler öğrenmiş olduk? Maddelerin özellikleri birbirinden farklıdır. Maddeleri tanımak ve nitelemek için duyu organlarımızı kullanırız. Maddeleri niteleyen özelliklerden bazıları suda yüzme ve batma, suyu emme ve emmeme, mıknatısla çekilme. Ve son olarak da kullandığımız araç gereçler yapılırken maddelerin özellikleri dikkate alınır. Örneğin bizi ıslatan bir yağmurluğun bir amacı olamaz. Şimdi maddenin ölçülebilir özelliklerini görelim arkadaşlar. Maddenin ölçülebilir özelliği deyince aklımıza kütle ve hacim gelmiş olacak. Kütle her maddenin kendisine ait belli bir miktarının olması ve bu miktara söylemiş olduğumuz ifade kütle olarak adlandırılır. Arkadaşlar kütle eşit kollu terazi, baskül, terazi gibi araçlarla ölçülür. Bir maddenin kütlesi her yerde aynıdır, kesinlikle değişmez. Ve kütle deyince aklımızda kalacak başka bir husus da kütle birimi kilogramdır. Bunu unutmuyoruz. Yani bir kilogram bin grama eşittir. Örnek verecek olursak pirinç, soğan, patates, elma gibi maddeleri doğrudan biz tartıya koyarak, sıvı maddeleri ise kabıyla birlikte tartıya koyarak tartarız. Buna bağlantılı olarak sıvının kütlesini bulmak için toplam kütleden kabın kütlesini çıkarırız. Kabı içi boşken ölçtüğümüz kütleye biz dara diyoruz. İçindeki sıvı ile birlikte ölçtüğümüz kütleye ise brüt kütle, yani toplam kütle denilmiş olur. Brüt kütleden darayı çıkardığımız arkadaşlar bulduğumuz kütle bize net kütleyi, yani sıvının kendi kütlesini vermiş olacaktır. Örnekte de görüyorsunuz. Peki küçük taneli maddelerin kütlelerini nasıl ölçeceğiz? Örneğin toz şeker, çay, tuz gibi küçük taneli katı maddelerde bir kabın içine bırakılarak tartılır arkadaşlar. Bu bir poşet de olabilir. Kendi kabı olmuş da olabilir. Paket ve kap içindeki maddelerin net kütleleri üzerlerinde mutlaka belirtilir. Peki maddenin diğer ölçülebilir özelliği olan hacim nedir? Evet, maddenin boşlukta kapladığı yere hacim diyoruz arkadaşlar. Hacim deyince şu dört husus çok önemli. Katı ve sıvı maddelerin belirli bir hacmi varken gazların belirli bir hacmi yoktur. Sıvıların hacmi dereceli kaplarla ölçülür ve hacim maddeler için ayırt edici bir özellik değildir. Sıvıların hacim birimi litre L harfiyle gösterilir. Mililitre küçük m l harfleriyle gösterilir ve bir litrenin bin mililitreden oluştuğunu unutmayalım.
Belli bir şekli olmayan katı cisimlerin hacmini nasıl ölçüyoruz arkadaşlar? Öncelikle bir dereceli silindir içine belli bir miktar su koyuyoruz. Daha sonra hacmini ölçmek istediğimiz katıyı dereceli kaptaki suyun içine atıyoruz. Bu bir taş da olabilir, başka bir katı madde de olabilir. Suyun seviyesi belli bir miktar yükseliyor ve suyun ilk seviyesi ile son seviyesi arasındaki farkı aldığımızda bize suyun içine bıraktığımız bu katı cismin hacmini vermiş oluyor. Gelelim gazların hacmine. Arkadaşlar gazlar içinde bulundukları kabın veya odanın her tarafını doldurur bildiğiniz gibi. Bu bir top olabilir, balon olabilir, bisiklet lastiği gibi cisimleri biz havayla şişiriyoruz. Top içindeki havayı azaltır veya çoğaltabiliriz tabii ki. Gazların belli bir hacmi yoktur. Neden? İçine girdikleri hangi madde olursa olsun onların şeklini almış oluyor gaz. Dolayısıyla sabit belli bir hacimleri yoktur. O zaman bu dakikaya kadar öğrendiklerimizden yola çıkarak maddeyi şöyle tanımlayabiliyoruz. Belli bir hacmi ve kütlesi olan her varlık bir maddedir. Peki çocuklar, ışık, ısı, gölge bir madde midir? Hayır. Neden? Çünkü bunların hacmi ve kütlesi yoktur. Tekrar ifade ediyorum. Işık, ısı, gölge bunlar birer madde değildir. Şimdi şu dakika itibariyle neler öğrenmiş olduk? Kütle ve hacim maddenin ölçülebilir özellikleridir. Madde miktarına kütle diyorduk. Kütle eşit kollu terazi veya herhangi bir terazi, elektronik terazi de olabilir. Baskül gibi araç gereçlerle ölçülür. Kütle birimi gram ve kilogramdır. bir kilogramın bin gram olduğunu tekrar ifade etmiş olalım. Katı, sıvı veya gaz maddelerin uzayda kapladığı yere hacim diyorduk. Sıvı maddelerin hacimleri dereceli silindirle ölçülür. Hacim birimi mililitre veya litreydi. bir litrenin de bin mililitre olduğunu tekrar ifade edelim. Belli bir hacmi ve kütlesi olan her varlığın madde olduğunu söyledik. Ve son olarak ışık, ısı, gölge madde değildir. Çünkü bunların belli bir hacmi ve kütlesi yoktur demiştik. Şimdi maddenin özellikleri konusunun bir alt başlığı olan maddenin hallerini görelim. Arkadaşlar madde, maddeler doğada üç halde bulunurlar. Resimde de gördüğünüz gibi katı, sıvı ve gaz maddeler olmak üzere üç halde bulunuyorlar. Hemen bu maddelerin özelliklerini söyleyelim. İlk olarak katı maddeler akışkan değillerdir. Katı maddelerin bir şekli ve hacimleri vardır. Dışarıdan bir etki olmadıkça katı maddelerin şekli değişmez. Tuz, deterjan, şeker, toprak gibi küçük tanecikli yapıda olmayanlar konuldukları kabın şeklini almazlar.
Peki sıvı maddelere bakacak olursak, belli bir şekilleri yoktur. İç, içinde bulundukları kabın şeklini alırlar. Belli bir hacimleri de vardır arkadaşlar. Elle tutulamazlar çünkü akışkandırlar. Resimde de zeytinyağının değişik şekil ve büyüklükteki cam kapların içinde aldığı şekilleri görüyorsunuz. Arkadaşlar gaz maddelerinde belirli bir şekilleri yoktur. Onlar da bulundukları kabın şeklini alırlar ve ortama yayılırlar. Bulundukları ortamı kaplarlar ve akışkandırlar. Gözle göremeyiz ancak duyu organlarımızca varlığını hissedebiliriz. Gazlar boşlukta yer kaplar ve hacimleri vardır. Arkadaşlar bu bilgi notunu özellikle ifade etmeliyim. Gaz maddelerin tanecikli yapıları serbest olarak hareket ederler. Odanın bir kenarında kullanılan kolonya kokusunu biz biraz sonra odanın her tarafında almaya başlarız. Bu olay gaz maddelerin tanecikli yapısını ve havada serbestçe dolaşabildiklerini bize gösteren bir etkendir. Şimdi görselde de gördüğünüz gibi katı, sıvı ve gaz maddelerin tanecik yapılarına dikkat edin arkadaşlar. Tüm maddelerin tanecik yapılarının olduğunu söyleyebiliriz. Fakat katı maddelerde tanecikler sıkışık bir halde birbirine yakın iken sıvılarda biraz daha uzak, gazlarda ise en seyrek halde bulunduğunu ifade edelim. O zaman maddenin halleri ile ilgili ne öğrenmiş olduk? Maddenin katı, sıvı ve gaz olmak üzere üç halinin olduğunu, katı haldeki maddelerin belirli bir şekillerinin olduğunu ve akışkan olmadıklarını ifade ettik. Dışarıdan bir etki olmadıkça katı haldeki maddelerin şeklinin değişmeyeceğini, sıvı haldeki maddelerin ise belirli bir şekillerinin olmadığını ve konuldukları kabın şeklini aldıklarını, sıvı haldeki maddelerin akışkan özelliğe sahip olduğunu, gaz haldeki maddelerin gözle görülemediğini fakat farklı duyu organlarıyla algılanabildiğini ifade etmiştik. Bazı maddeler arkadaşlar uygun koşullarda farklı hallerde bulunabilirler. Örneğin su katı haldeyken buz şekliyle, sıvı haldeyken su şekliyle ve gaz haldeyken de buhar şekliyle gözümüze veya duyu organlarımıza görülebilir. Bu şekilde bulunabilirler. Gaz halindeki maddeler akışkandır. Gazlar çok küçük gözeneklerden çıkabilir ve gaz halindeki maddelerin belirli bir şekli yoktur. Onlar da bulundukları kabın şeklini alırlar. Gazlar içinde bulundukları kabı doldurur. Bir başka alt maddemiz olan maddenin ısı etkisiyle değişimini görelim arkadaşlar. Çevremizdeki her maddenin mutlaka bir sıcaklığı vardır. Maddelerin sıcaklığını biz ne ile ölçüyoruz? Termometre adı verdiğimiz aletle. Sıcaklık birimimiz arkadaşlar santigrat derece sembolüyle gösterilir ve derece Celsius şeklinde de okunur.
Sıcaklık arttığında termometredeki renkli sıvının seviyesi yükselir. Bu sıvımız civadır. Sıcaklık azaldığında ise renkli sıvımızın seviyesi düşer. Örnek görselde de termometre aletini görüyoruz. Arkadaşlar, termometrede sıcaklığın eksi on derece şekliyle görüldüğünde bizim onu okumamız sıfırın altında on derece şekliyle olur. Yani biz ona eksi değeriyle okuma yapmayız. Peki sıcaklık artı yirmi derece şeklinde gözükürken onu nasıl okuruz? sıfır derecenin üzerinde olduğundan dolayı yirmi santigrat derece diyoruz. Arkadaşlar, maddelerin ısınması ve soğuması önemli. Bir maddenin ısınması için dışarıdan mutlaka ısı alması, soğuması için ise dışarıya ısı vermesi gerekir. Kar topu oynarken ellerimiz üşür değil mi? Peki üşüyen ellerimizi kalorifer peteğine yaklaştırarak ısıtırız. E, kış mevsimi geldiğinde sobanın ya da kaloriferin verdiği ısı ile odamız ısınmış olur. Yaz aylarında ise limonatamızı soğutmak için ne yaparız? Buzdolabına koyabiliriz veya limonatamızın içine buz koyarız arkadaşlar. Isınmaya bir maddenin dışarıdan ısı alması demiştik. Şekilde de arkadaşlar dışarıdan ısı alan bir buzun önce eridiğini sonra da daha fazla ısı aldığında buharlaştığını görüyoruz. Soğuma olayında ise bir maddenin dışarıya ısı vermesi gerekiyordu. Dolayısıyla şekil birde sıcak olan çayın şekil ikideki gibi zamanla dışarıya ısı verdiğinden dolayı soğuduğunu söyleyebiliriz. O zaman ısı alışverişi için ne diyebiliriz? Birbirine temas eden sıcaklıkları farklı maddeler arasında ısı alışverişi olur. Bu maddelerden sıcak olan madde soğuk olan maddeye ısı verir. Buraya dikkat edelim. Sıcak olan maddenin soğuk olan maddeye bir ısı geçişi söz konusu. Bunun sonucunda soğuk maddenin sıcaklığı ne olmuş olur? Artmış olur. Sıcak olan maddenin ise sıcaklığı azalmış olur. İşte ısı alışverişi maddelerin sıcaklıkları eşit oluncaya kadar devam eder. Yani birisi ısı verirken diğeri ısı almış olur. Zamanla maddelerin sıcaklıkları eşit olmuş olur. Arkadaşlar, sıcaklıkları farklı olan maddelerin birbirleriyle temas ettiğinde aralarında ısı alışverişi olduğuna dair görsele dikkat edelim. Bir nolu şeklimizde, resmimizde domatesin artı on derece olarak gösterilen ısı değeri, yanındaki eksi beş derece ile gösterilen elmanın ısı değeri ile ısı alışverişi neticesinde birbirlerine ısı vermiş olurlar. Dolayısıyla domatesimizin ısısı azalmış iken elmamızın ısısı artmış olur.
Ve ısı alışverişi yapan maddelerde kütleler değişmez arkadaşlar. Fakat hacim değişir. Çünkü ısı alanının hacmi artarken ısı verenin hacmi azalmış olur. Isı alışverişinde ısı daima sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye geçer. Sıcak olan maddede soğuma meydana gelirken soğuk olan maddede ise ısınma meydana gelir. Peki erime ve donma ifadeleri için ne diyebiliriz? Katı bir maddenin ısı alarak sıvı hale geçmesine erime diyoruz. Dikkat edelim, katının sıvı hale geçmesi. Peki donma için bir maddenin ısı vererek sıvı halden katı hale geçmesine donma diyoruz. Görseldeki örnekte de hava ısısının artmasıyla yapılan kardan adamın eridiğinin görseli. Arkadaşlar erime ve donma olayıyla ilgili şu notumuzu tekrar ifade etmeliyim. Farklı maddeler farklı sıcaklıkta erir ve donarlar. Hepsinin aynı sıcaklık değerinde eriyip donduğunu söyleyemeyiz. Erime ve donma ayırt edici bir özelliktir. Arkadaşlar erime ve donmanın haricinde bir de buharlaşma var. Yani sıvı haldeki bir madde yeterince ısı aldığında gaz hale dönmüş oluyor. Bu olaya biz buharlaşma diyoruz. Elimize kolonya döktüğümüzde elimizin serinlemesi, ıslak çamaşırların kuruması, yağmurda ıslanan asfalt yolun bir süre sonra kurumuş olması, güneşe bırakılan kesilmiş karpuzun soğuması olayları buharlaşma ile gerçekleşir. Ve buharlaşma olan yerde serinleme olur. Bu önemli. Sıcaklığın artması buharlaşmayı da arttırır. Çamaşırlarımızın her mevsimde kuruması buharlaşmanın sürekli olduğunu ispat eden bir göstergedir. Arkadaşlar buharlaşmanın zıttı tersi olan yoğunlaşmaya da değinelim. Gaz halindeki bir madde ısı kaybederse bu sefer sıvı hale dönüşmüş olur. Biz bu olaya yoğunlaşma diyoruz. Örneğin camların buğulanması bir yoğunlaşma olayıdır. Peki arkadaşlar maddeler hal değişimine uğrar mı? Evet, maddeler bildiğiniz gibi katı, sıvı ve gaz olarak üç halde bulunuyorlardı. Dikkat edelim, ısı olmadan kesinlikle maddeler hal değiştiremez. Normal bir sıcaklıkta taş, toprak, tahta gibi maddeler katı halde bulunurlar. Su, zeytinyağı, süt gibi maddeler sıvı halde bulunurken hava, oksijen, karbondioksit gibi maddeler ise gaz halinde bulunurlar. İşte bu maddelerin ısı alışverişi yaparak bir halden diğer bir hale geçmesine biz hal değiştirme olayı diyoruz. Yani katı halden sıvı hale veya sıvı halden gaz haline veya gaz halinden tekrardan sıvı haline geçmesi bize Hal değiştirme olayını göstermiş olur. O zaman bu bölümle ilgili neler öğrenmiş olduk ona bakalım. Çevremizdeki her maddenin bir sıcaklığı mutlaka vardır. Arkadaşlar sıcaklığı termometre ile ölçüyorduk. Sıcaklık birimi derece Celsius yani santigrat derece sembolü ile gösterilir. Katı maddeler yeterince ısıtıldığında sıvı hale geçebilir. Sıvı maddeler yeterince soğutulduğunda katı hale geçebildiği gibi. Katı bir maddenin ısı alarak sıvı hale geçmesine erime diyorduk. Sıvı bir maddenin ise ısı vererek katı hale geçmesine donma diyoruz. Isı etkisiyle maddelere kolaylıkla şekil verilebilir arkadaşlar. Sıvı haldeki bir maddenin gaz hale geçmesine de buharlaşma adı verilir. Şimdi bir alt bölümümüz olan saf madde ve karışım nasıl olur? Buna bakalım. Örneğin arkadaşlar bir çayı nasıl hazırlarız? Bildiğiniz gibi içtiğimiz çayı hazırlamak için neler gerekli? Su, çay ve şeker kullanıyoruz. Bu üçü bir bardakta karışım halin, halinde bulunduğunda çay olarak tüketmiş oluyoruz. Örneğin limonata hazırlarken su, şeker ve limon kullanırız. O zaman şunu söyleyelim. Doğada bulunan bazı maddeler karışım halinde bulunurken bazıları ise saf halde bulunur. Az önce örneklerde ifade ettiğimiz gibi çay, şeker, su ve limon suyu bunlar kendi başlarına saf maddeye örnek olarak gösterilebilir. Fakat bunların karışım olabilmesi için örneğin limon ve suyun birleşmesiyle limonata, çay, şeker ve suyun birleşmesiyle bir çay meydana gelmiş olur. İçtiğimiz sıvı çaydan bahsediyorum. O zaman tekrar ifade edecek olursak, içerisinde kendisinden başka madde bulunmayan maddelere biz saf maddeler diyoruz. Örneğin tuz saf bir maddedir. Tuzun en küçük parçası yine tuzdur. Saf su, külçe altın, cıva, demir, bakır ve naftalini biz saf maddeler örnek olarak verebiliriz. Burada önemli olan husus içinde kesinlikle kendisinden başka bir madde bulunmamasıdır arkadaşlar. Zeytinyağı içinde başka bir katkı maddesi bulunduğunda saf madde olma özelliğini kaybeder. O zaman karışım içinde şunu söyleyebiliriz. Çevremizdeki birçok madde karışım halindedir. İki veya daha fazla farklı saf maddenin kendi özelliklerini kaybetmeden bir araya gelmesiyle oluşan maddelere karışım diyoruz. Örneğin ekmek, reçel, çiçek demeti, salata, toprak ve havayı karışım halindeki maddelere örnek olarak verebiliriz.
Çevremizde gördüğümüz maddelerin çoğunun karışımlardan oluştuğunu ifade etmiştik. Görsellerdeki örneklere de baktığımızda toprak, hava, deniz suyu, salata, limonata, çay karışımlara örnek olarak gösterilebilir. Örneğin patates, domates, soğan, marul bunlar saf madde iken bunları birleştirerek yapmış olduğumuz yemek bir karışım olmuş olur. Arkadaşlar, karışımı meydana getiren maddelerin kendi özelliklerini kaybetmezler demiştik. Bu önemli. Ve karışımlar kendisini oluşturan saf maddelere tekrardan ayrıştırılabilir. Peki karışımı oluşturan maddeleri nasıl ayırabiliriz? Hemen bu ayırma yöntemlerini sıralayalım. İlk olarak eleme ile ayırabiliriz. Süzme ile ayırabiliriz. Mıknatıs ile, yüzdürme ile, buharlaştırma ile ve dinlendirme ile ayırma yapabiliriz. Eleme ile nasıl yaparız arkadaşlar? Değişik irilikteki katı taneciklerden oluşmuş maddeler eleme yöntemiyle birbirinden ayrılabilir. Örnekte de gördüğünüz gibi kum ile içindeki çakıl taşlarını biz eleyerek ayrıştırabiliriz. Peki süzerek nasıl ayırma yaparız? Bir sıvı içerisinde çözünmeyen katılar süzme yöntemiyle birbirinden ayrıştırılır. Örnekte gördüğünüz gibi çamurlu suyun toprak tanelerinin geçemeyeceği bir süzgeç yardımıyla ayrılmasını görüyoruz. Hemen mıknatısla ayırmaya bakalım. Arkadaşlar, karışımın içinde mıknatısın çekeceği katı maddeler varsa bu maddeler mıknatısla çekilerek karışımdan ayrıştırılabilir. Burada dikkat edeceğimiz husus mıknatısın çekeceği maddelerin katı maddelerin olmuş olması. Şekilde Ayşe tokalarının bulunduğu kaptan demirden yapılmış tel tokalarını mıknatıs yardımıyla ayırıyor. Evet arkadaşlar, bu bölümde de neler öğrendiğimizi görüp konumuzu sonlandıralım. Çevremizde birbirinden farklı özellikte pek çok madde vardır dedik. İçinde kendinden başka madde bulunmayan maddelere saf madde diyoruz. Birden fazla saf maddenin özelliklerini kaybetmeden bir araya gelmesiyle oluşan madde ise karışım diyoruz. Değişik büyüklükte katı taneciklerden oluşan karışımları ayırmak için biz eleme yöntemleri kullanıyorduk. Katı taneciklerle karışmış sıvı maddeler birbirinden ne yöntemiyle ayrılır? Süzme yöntemiyle. Onları süzerek ayırabiliriz. Peki karışımları ayırmak için kullanılan yöntemlerden birisinde mıknatısla ayırma yöntemi olduğunu, burada önemli olan hususun mıknatısın çekebileceği katı maddelerin içinde olmuş olması, metal, plastik, kağıt, cam gibi katı atıkların geri dönüşümü mümkündür arkadaşlar. Geri dönüşüm sayesinde çevre kirliliğimiz azalmış olur. Doğal kaynaklar daha az kullanılmış olur. Dolayısıyla enerji tasarrufu sağlanır. Ülke ekonomisine de katkı sağlanmış olur. Arkadaşlar, maddelerle ilgili, maddelerin özellikleri ile ilgili tüm ayrıntılı konu başlıklarını görmüş olduk. Sizler de bu konuyla ilgili farklı türden sorular çözerek konuyu pekiştirmeye çalışın. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.